Yumurta atacağım ben arkadaşlar.
Hadi kır bakalım yumurtaları. Şuraya vur anneciğim. Tamam, buraya getir şimdi. İki parmağınla böyle elinle ayır yumurtayı. Yardım edeyim mi? Çevir bu tarafa. Bu tarafa çevir. Delik kısmını çevir. O tarafa aksın yumurta. Dur.
Arkadaşlar.
Öbürkünü kır bakalım.
Öbür tuşunu
Tamam, buraya getir yumurtayı. İki elinle böyle ayır anneciğim. Ayır.
ana bulaştı elimi.
Bir şey olmaz. Yıkarız anneciğim.
Hadi yıka.
Bekle. Dur.
Arkadaşlar elimi bulaştırdım yumurtaya. Arkadaşlar.
<laughs> Hadi öbür yumurtayı kır.
Annem de
Öbür yumurtayı kır hadi. Üçüncüyü de kır. Üçüncü yumurtayı da kır. İki elinle ayır. Ay bismillah.